Alparslan'a şöyle bir tane manyetik tablet aldım. Şimdi onu getireceğim. Gidiyorum. Alparslan bak sana ne aldım. Bak sana ne aldım. Aç bakalım. Aç bakalım anneciğim. PAW Patrol'lü bak. Evet. Hadi aç bakalım. Abisi açın beraber. Bak böyle yazı yazacaksın. Kalemi var. Hadi aç bakalım. Açın bakalım abiyle. Evet, onunla yazı yazacaksın. Ay, ay abisi. Bu nasıl bir şeymiş? Acaba böyle ayakta mı duruyor? Evet. Bak Alparslan. Çok güzel. Gel masaya geçelim. Gel masaya geçelim. Gel. <laughs> Masaya bakalım. Masada bakalım. Gel. Heh, Alparslan gel. Aa bak. Bunlar mıknatıslı mı Yavuz Selim?
Hı hı.
Ay çok güzellermiş ya. Bunları önce çıkaracağız herhalde. Bak abin gösteriyor. Bak yazı yazıyor abin. Abisi o yazsın abisi. O yazsın bakayım. Heh, abin. Abin oraya ne yazdı biliyor musun? Alparslan yazdı. Çok güzel. Beğendin mi? Yavuz Selim o nasıl? Anlamadım ben ama bak bakayım bir.
Yapışkan.
Emin misin?
Evet.
Mıknatıslı mı? Ay. Ne?
Ümit.
Muhammed mi yazdın?
Aha, Mehmet.
Muhammed yazmış. Alparslan'ın bir tane daha ismi var çünkü. O da Muhammed. Onu da yazmış. Böyle harfleri var. Bunlar böyle çıkıyormuş.
Alparslan yazalım, Alparslan.
Yaz bakalım.
L nerede? Dur onu bekle.
Hepsini çıkar böyle. Heh. Böyle harfler. Ha ben çıkardım. Bak Alparslan bu yapışıyor bak. Alparslan bak. Aa, bak gördün mü? Hem böyle yapışıyor. Çok güzelmiş ya. Bak bunu da yapıştır koy. Onu da tak.
Bak turuncu.
Evet onu da tak bakayım. Turuncu, evet turuncu diyor. Onu da tak Alparslan.
Bir tane L eksik. Ha, burada.
Buraya takacaksın aşkım, buraya, beyaz yere, beyaz olan yere. Beyaz olan yere tak bakalım. Bak gördün mü?
Gel Alparslan, gel. Alparslan yazalım.
Bak sildin mi bununla? Alparslan bununla yazıyorsun. Sonra bununla siliyorsun.
Takıyor.
Ay çok güzelmiş ya. İyi ki de almışız. Alparslan oynasın bakalım. Çok güzel. Alparslan. Şöyle yapalım Yavuz Selim biraz. Heh. Ay çok güzelmiş ya. Harflerden ikişer tane var Yavuz Selim.
Hı hı.
O zaman yazılıyor her şey değil mi?
Dur Alparslan bekle.
Alparslan. Ay ne güzel oldu. Bunun A harfi olduğunu emin misin? Bu V harfi çünkü.
Bu
A harfi pembe bak.
3 tane var galiba A harfinden. Heh. Ay çok güzel oldu. Bak çok güzel değil mi? Beğendin mi Alparslan? Hadi yazı da yaz sonra sil, tamam mı? Hadi yaz bakalım. Yaz. Kalemi böyle biraz dik tut. Böyle. Şimdi sil bakalım. Sil bakalım şimdi. Ha, karalamak istiyorsun, tamam. Buralarda ne var peki Yavuz Selim? Eğitim köşesi. Aa bak Alparslan burada şekilleri gösteriyor. Mesela bu şekilden çizebilir misin? Bak bundan. Bu üçgen. Burada renkleri gösteriyor.
Gel Alparslan adımı yazalım. Gel, dur sil bunları, ver sileyim.
Tamam oynasın abisi. Şimdi ilk açtı ya, hevesini alsın birazcık.
Gerçek
Bununla birlikte öğretmencilik de oynanır.
Ben de bak, ben de dedi.
Çok güzel. Bu yapışkanı bu anneciğim, yapışkanı bu.
Ben de.
Yapışkanı. Başka ne yazacaksın? Yunus Emre yazabilir misin ama başka harf kaldı mı? Bu mu? Bunun içi boş aşkım bak. Bu kutusu. Bunun içine koyarız tekrar, tamam mı? Oynarsın güzel güzel. Paw Patrol'lü bak. Bunlar köpekler. Hav hav hav. Gördün mü? Evet. Motor sürüyor diyor. Kırmızı. Bu ne renk peki? Bu ne renk? Evet, aferin. Burada ne yazıyor biliyor musun? Alparslan burada ne yazıyor?
Burada ne yazıyor? Burada ne yazıyor? Apatı.
Bunlar niye böyle kenarları? Anlamadım. Niye öyle? Bir şey mi sıkıştırılıyor oraya acaba? Aa, böyle de mi çevriliyor?
He, böyle de çevriliyor.
Böyle de... Ha bak buralara yazı yazabiliyorsun. Bunun aynısından yazabiliyorsun. Tamam tamam. Tamam kaldırdım tamam. Sinirlenme, hemen de sinirleniyorsun. Hemen de sinirleniyorsun Alparslan. Hemen de kızıyorsun ya. Acaba oralara bir şey mi koyuluyor Yavuz Selim? Onu anlayamadım pek.
Evet.
Hı? Oyna bakalım. Güzel mi? Böyle dursun, böyle öyle durmaz. Böyle duracak.
Kalem asılıyor.
He. Bak böyle aşkım böyle. Gördün mü? Hadi yaz bakalım bir daha. Bir daha yaz bakalım. Heh. Evet yaz bakayım. Ne yazacaksın?
Mut,
Ne? Yunus yazıyor diyor. Yunus Emre diyor ki buraya Yunus yazıyorum diyor. Yaz tamam Yunus Emre yaz.
mut dedi.
Öyle mi yazılıyor Yunus Emre? Aferin sana. Bak bu kalemi de buraya nasıl koyuyorsun anlamadım ki Yavuz. Böyle mi?
Bilmiyorum. Orada asılıyor bana.
Şimdi çözdük. Yavuz Selim göster. Burası böyle buralara giriyormuş. Yavuz Alparslan bak. Heh, şimdi daha sağlam oldu. Gördün mü? Böyleymiş. Tamam niye küstün ki sen? Bir şey yapmadım ben, tamam düzelttim, sadece yanlışmış. Onu düzelttik.
Ha, yaz bakalım. Ne yazacaksın? Yuvarlak çiz bir tane, yuvarlak çiz bir tane.
Luka, Luka ne?
Evet. Peki şey çizebilir misin Alparslan?
Bak.
Yuvarlak çizdin sen.
Tatı, tatı, tatı dedi.
Evet. Peki sen kalp yok. Ne yapabilir misin? Elma çizebilir misin elma?
Bak.
Sildin mi? Bak bunu kalemin arkasına takacaksın aşkım.
Bunu dedi.
Tak bunu kalemin arkasına. Burasına tak böyle. Bak böyle takıyorsun.
Ay bu dedi.
Tamam anneciğim ama böyle takacaksın. Tut, tak bakayım bunu buraya. Tak. Yavuz Selim taksana annesi. Tek elle yapamıyorum. Heh.
Al.
Bak böyle. Aa, ama öyle kullanıyor bu bak. Böyle yapıyorsun bak. Al bakayım. Hem yazıyorsun hem siliyorsun. Tam çok inatçısın ya. Çok inatçısın Alparslan.
Bu kalitesi sen.
Değil mi? Ay kızıyor ya. Sinirli sinirli bakıyor hemen. Ben de oynayabilir miyim biraz? Hayır hayır yapma yapma oynasın. Oynasın anneciğim tak.
Dur, öbür tarafta oynayalım. Gel bu tarafta.
İstemiyor orayı, istemiyor. İstiyor musun burayla oynamak? Sinirlendi. Nasıl sinirlendin bakayım? Çok tatlı sinirleniyorsun da hem de. Al al tamam düzelttik tamam hadi yap bakalım oyna.
Ben gidiyorum.
Evet çok güzel hadi.
Ben küstüm.
Aa hav hav burada da var bak hav hav. Bak gördün mü burada da var.
Ben gol oynayacağım.
Çok eğlenceliymiş ya.
Ana abi oynuyor.
Top mu oynuyor? Oynasın olsun. Oynasın top oynasın.
Ben oynuyorum.
Sen de mi oynayacaksın top?
Bu gidiyor.
Tamam. Ama burada dursun o zaman sen top oynayabilirsin.
Ben bu al gidiyor.
Tamam.
Bu gidiyor.
Tamam bu burada dursun. Kalemi kapağını kapatalım. Tamam kapatmayalım ya da vazgeçtim. Böyle kalsın.
Ben eşeğe bineceğim.